Evet Sayın Başkanım, çok keyif aldık. Gerçekten güzel işler yapılmış. Hatırlarsanız iki bin on dört yılında göreve talip olduğumuzda Merzifon'da İktisadi İdare Bilimler Fakültesi kurulması kararı alınmıştı hükümetimiz tarafından. Ancak işte mevcut bir yerel yönetim değişikliği olursa aman ha fakülte kurulmaz diye böyle sokakta çok ciddi bir algı yaratılmaya çalışılıyordu. Ama devlete devamlılık esastır. Sağ olsun gerekenler yapılmış, fakültemizin binası yapıldı. Ve o günün şartlarında inanarak söylüyorum, bu da ispatlı şahitliği. Belediyemiz tarafından taahhüt edilen rakamlar vesaire vardı. Emin olun okulumuzun, eğitimimizin daha nitelikli olması için yapmış olduğumuz katkı taahhüt edilenden çok daha fazla. İyi ki de yapmışız, doğru işler yapılmış. Ama her zaman şunu söylüyoruz. Kamu, yerel, sivil işbirliğini her zaman çok önemsiyoruz. Bunun devamı için de elimizden ne geliyorsa canla başla yapacağız diyorum kıymetli başkanım.
Emeğinize sağlık Sayın Başkanım.